Chat iki basın da az acı çeksin. Ben sana acıyı çektireceğim. <laughs> Ver abim üçlük rakı. Evet, arkaya bakmayı unut unutmasaydım benim bir hakkım daha vardı bu arada. Şimdi dolapların kapısı açık. Defterin üzerinde e, sağlık simgesi var. İki tane tuvalet var. Kapıları kapalı. Bakın mumlar burada. Perdeler yarım açık. Masanın üzerinde bayağı dağınık evraklar, dosyalar, bilmem ne cart curt, boş beleş işler. Yerde kan yok. Şöyle hızlıca bir bakalım. Bunun yeri burası. Dolabın bir tanesi kapalıymış zaten normalde de. Bunun dolabının iki kapağı açık. Burada bir masa var. Burada bacak yok ve kapısı kapalı bakın buranın. Bathing, tuvaletin kapısı kapalı banyonun. Burası önemli abi. Burada, burada çok fazla şey kaçırdık ve ben beş tane kaçırdığım şeyi göremedim burada. Sadece şunun üzerinde bir tane kol bacak gördüm, o kadar. Tamam, bu kadar. Dış minnaklara inanma. üç bas. <clears throat> Evet. Ayça'yı dinleyin. Ayça gibi olun. Çünkü Ayça iyi birisi. Çerçeve var burada. Hastanın yak- Hastanın yakını. Bakın bu yatak buradaymış. Hazır sigortalar açıkken. Yeşil şey bunun üzerindeymiş. Evet. Burası zaten böyleymiş. Tamam. Şurada bir tane anlamadığım bir şey var. Tahtadan yapılmış galiba. Yangın tüpü burada. Duvarlar kırık. Çerçeve merçeve bir şey yok. Tamam, let's go, devam. Sorks eyvallah, tamamdır. İyi geceler. Bak oyun chatinden okudum seni. Tamam. Sandalye burada bu arada. Tekerlekli sandalye burada. Sağ tarafında. Pencerelere de dikkat edelim. Niye henüz hiçbir şey olmadı? Kesin gene biz kaçırdık ama. Gölge bu. Gölge var. Gö- gördünüz mü gölgeyi? İnsan şeyi var burada. Shape'i var. Silüeti var. Ee, şok terapi. Şok terapi. Ee, ne diyeceğiz lan buna? Entity. Gönder. Çünkü Ghost Most bir şey yok. Entity olamaz ama bu ya. Aa, mor...
Ne yaptınız lan? Maybe clean your eyes? Ne yaptınız oğlum? Ne spamlediniz gene ya? Bak Zulkarneyn. Neyse. <laughs> Daha net görürsün işte. Neyse ki çok uzun sürmüyor. Bir dakika, kaçırdık gölgeyi ya. Ha, more data needed demişti zaten, okey. Allah'ın varsa gelmezsin. Ya ben galiba bir sürü şey kaçırdık. Hiç yardımcı olmuyorsunuz ama. Ama hiç yardımcı olmuyorsunuz bana. Tüm cheat Teo'ya karşı oldu. <laughs> İkra neredesin? <laughs> Ben tek, siz hepiniz. Abi ne kaçırıyoruz ya? Bana biraz yardımcı olun. İlerleyelim, hem yeni mapleri görelim. Yeni haritaları görmek istemiyor musunuz? Hep burada mı sıkışıp kalalım? Yeni haritaları görmek istiyorsanız eğer bana destek olun. Bakın buranın bütün ışıkları açık bu arada. Bütün yatakları görebiliyoruz. Buna dikkat edelim. Daha önceki oyunda karanlıktı çünkü bu kısım. Buradaki bak şeyi mesela fazla mı? Bu burada mıydı? Ensemden fısıldadı birisi. Aha, kapattı. Ward. Ward'da door manipulation. Geçen D P S bir olmuştu, o iyiydi. Blue altı gitti. Chat bastırın. <laughs> Yaparız. Alttaydım, görmedim. Ya siz devam edin Outlast'ta bensiz. Oradaydı. Az acı çek, <laughs> öyle görürüz. Geçen oyundan beri <laughs> orada Pokemon çıktı lan chatte. Odaklanın abi lütfen. Oha, bu ne? Operating Room Lightning. Yeşil ışık. Night Vision takmış. Düzeldi. Hadi Green bir gitti.
Bu, bu entrance giriş bahçesi, giriş çok karışık. Oha, fingerprints var yerde. Reception'da. Reception'da hand. Feet or hand. Hand var. Ovake. Ovake artı bir. More data needed mı? Ulan parmak izi görüyorsun. Bana diyorsun ki more data needed. Lan gerçekte böyle bir şeyle karşılaşsan aklını kaybedersin. Gelmişsin bana burada more data needed diyorsun. Oturduğun yerden kolay tabi. Gel bir de burada yap bakayım işini. Bu burada mıydı ya? Ben Ward bire object move demek istiyorum ya. Ne olur ne olmaz. Oha. Ulan bu adamın da çektiği operating room. Operating room. Victim. Ne çekti bu adam be? T R'de asgari ücretle çalışan e, yolla buraya, hayaleti geri getir. Red bir gitti. Geldi. Nasıl ya? Oğlum yatak düştü havadan, tavandan yere. Nasıl object move olamaz? Your location. Ee, ekstra obje mi bu? Bak gene iki spamliyorlar ya. Blue üç. Ne geldi? Hah, güzel. R G B random. Yeşil altı gitti. Şu adama yazık ya. Sürekli bir yerlerden fırlatılıyor. Oha! Kolay gelsin hocam. Entrance. Kapı açılıyor arkamda. Entity. Green dört. Aha kapı, bu kapı açıldı. Your location. Door manipulation.
Sigorta gitti gene. Bir dakika şimdi door manipulation nasıl olamaz? Şerefsiz. Door manipulation nasıl olamaz? Evet, ben yanlış bir şey seçmiyorum. Your location'da kapı açıldı kardeşim. Semboller hala duruyor. Yazı yok. Ayak izi yok. Kan lekesi yok. Aynı şekilde buralarda da öyle. Aha kan. Ward'da kan var. Ward bir. Blood Gore. Acının tatlı tebessümü. More data needed. Peki. Peki. <laughs> Yine geldi tipini siktiğim. Ne oluyor? Aa, bathroom'da kapı açılmış. Bir yerde kapı sesleri geliyor ama duymuyorum ya. Ya daha doğrusu anlamıyorum nerede olduğunu. Tuvaletin önünde kapı var bir tane değil miydi? Şu kapalı, bu açılmış. Hatta bunu Green beşi silelim. Bu hala açık ama saymıyor. Bunu saymıyor. Israrla. Bu kapalı bak. Bathroom'un yakalayacağım. Bed de kapalı. Oo. Bunun kamerası gitmiş. Entrance'da kamera. Red beş de gitti. Oğlum ne oluyor ya sürekli?
Ay, ne verdiniz? Tamam, bir tane benim yerime şey sildiniz. Güzel. Bak bedroom'da bak kapı. Tamam mı? Kapı. Kapı. Bedroom. Bedroom'da door manipulation. Bak saymadı. Bu kanı işaretlemiştim zaten. Bu yarım mı? Bed'de door manipulation yapsak ne olur? O onu yapana kadar ben devam edeceğim. Acaba hiç üç yazdın mı? Hiç yazmadı. Hiç yazmadı kanka. O tamamen trollüğüne burada. Aha, yazı yazıyor. Save as. Bedroom'da save as. Writing. Gönder. Dünyasın. Akira sadece gülmüş. Oo, Crown hoş geldin bu arada. Crown bak üç de gelmiş, ne güzel. Crown gibi oldun. Dün de hep iki yazdın. Ne ara yazdın? üçü. <laughs> Yazmadı yazmadı. More data needed. <laughs> Eyvallah, sen de bizi yiyorsun. Bu kesin gene bir yerden bana bakıyor ama. Aa, kan var. Duvarda kan görüyorum. Direktörün ofisinde ee, kan görüyorum. Arkana bak, o mandalina yiyor. Blue beş gitti. Bak. Bu kapı kapanmış. Your location door. Aa, yazı var benim location'ımda. Your location writing. Hadi. on saniye bekleme ama burada bir şey yazmış buraya. Hah. Onunu avradını korktum ya. Oğlum çok pis korktum ya.
Çok pis korktum ya. Red üç. Hiç hazır değildim. <laughs> F B I. Yeter yeter. Anlamıyorum hangi kapıyla oynadığını. Bakın bu kapı kapalı. Oha. Operating Room'da kapı açılmış. Efekan yapma çocuğum. Bu oyunda Theo'nun e, yüzünü hiç normal görmüyorum. Red dört. Çok az kaldı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç tane daha silersek oyunu kazanıyoruz. yüzde otuz şarjımız kaldı. Alırız abi. Aldık. Bu oyunu aldık. Bugün aldık bunu. Full focus oynuyoruz. Şu saatten sonra full focus oynuyoruz. Operating Room gene kapı kapattı. Başka bir şey yok. Operating Room door gönder. Ya nasıl ya? Dalga geçiyorsun oğlum bizle ya. Biz kazanmayalım diye. Ben bunu işaretledim mi? Dur. Yapma. Ne yaptınız? Ee, random odada kanıt var. Bu burada mıydı ya? Bu burada mıydı haplar? Bed'de extra object diyebilir miyim? Önce bir bed'de Blood Gore işaretleyelim. More data needed mı? Extra object diyelim peki. Bed mi değil mi burası? Bed. Bed. Extra object gönder. üç. <laughs> Burada bir şey görmüyorum. Finger işaretledim zaten. Yazıyı da yaptık. Bu ne ya? Şok terapili kapkaranlık. Lightning gönder. Hah. Hadi bana bir renk ver. Hadi bir renk ver. iki. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane daha silmem lazım. iki tane kaldı. Aldık abi, aldık. Şu bize saldırmazsa aldık. Aldırış etmiyorum ona. Çok gürültülü.
Çok kötü sesler duyuyorum. Geldi. Gelmedi gelmedi. Bu kapı açılmış gene şok terapide. Ben onu bir göndereyim. Bu adamı işaretlemiştik, adamcağız yazık. Hala bu burada. Bu kanı işaretledim zaten. Red iki de gitti. Bir. Maviden bir tane silmemiz lazım. Hadi. üç spamleyin ne olur. üç spamlemeniz lazım. Kapı. Işık bathroom'da. Bathroom'da lightning gönder. Bir tane daha. More data needed deme işte bana. Şunun gelmesinden korkuyorum ya. Gitti. Fenerimiz gitti. Fenerimiz gitti. Fingerprints var direktörde. Hadi ver. Bitti. Geliyor. Blue dört. Kırmızı altı. Yeşil üç. Mavi bir. Kırmızı altı. Yeşil üç. Mavi bir. Kırmızı altı. Yeşil üç. Mavi bir. Hadi bakayım. Kolaydı, eforsuz. Hiç zorlanmadık. Geber. Kolaydı. Hiç zorlanmadık. Easy. yirmi bir dakika kadar rekorumuzu da kırdık. Terto. Mis gibi. Her şeye rağmen ya. Ne açıldı şimdi? Son ev. Oyun bitiyor.